Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere portakal ve süt ile harika bir tatlı tarifim var. Şimdi bu tatlının yapımına geçelim. Var. Öncelikle tatlımız için dört beş adet portakalımızın suyunu sıkacağız. iki buçuk su bardağı portakal suyu elde edeceğiz. Şimdi portakallarımızın suyunu sıkalım. Portakalların hepsinin suyunu sıkalım. iki buçuk su bardağı portakal suyu elde edeceğiz. Portakalların suyunu sıktım. dört adet portakaldan iki buçuk su bardağı portakal suyu çıktı. iki buçuk su bardağı sütümüzü de diğer tencereye aldım.
Kaşığı mısır.
Nişastası portakal suyunun içine, üç yemek kaşığı mısır nişastası da sütün içerisine katıyoruz. Yarım çay bardağı şeker.
Portakal suyu.
Koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Kaynamaya başlayınca yeterli. Şimdi bunları pişirelim. Tatlılarımızın ikisini de pişirdik. Sütlü olan bu. Bu kıvamda koyulaşıncaya kadar pişirdik. Portakallı olan da aynı şekilde. Şimdi kalıbımızı aldık. İçini hafif ıslattım. Şimdi biraz sütlü olandan tabanına döküyoruz. Akışkan bir kıvamda olsun. Her tarafına gelecek şekilde döktük. Şimdi biraz da portakallı sosumuzdan üzerine gelecek şekilde bir kat ondan bir kat ondan döküyoruz. Şimdi portakallı, şimdi sütlü olandan.
Bu şekilde hepsini tamamlayacağız. Bir kat ondan, bir kat diğerinden dökerek tamamlıyoruz. Muhallebilerimizin ikisini de kat kat döktük. Bir portakallı, bir sütlü olarak. Şimdi biraz soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğuduktan sonra üzerini streç filmle kaplayacağız. iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra ters çevirip üzerini çikolata ve portakalla süsleyeceğiz. Tatlımızı buzdolabından çıkardık. Şimdi ters çevireceğiz. Önce bir şöyle kenarlarından bakalım tutmuş mu? Çok güzel donmuş. Şimdi tabağımızı alıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bismillah. Tabağımıza ters çeviriyoruz. Şimdi tatlımızı süsleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tatlımızın kıvamı çok güzel olmuş. Şimdi eritmiş olduğumuz, buharda eritmiş olduğumuz çikolatamızı üzerine döküyoruz. Bunu da dinlendirelim. Pastamızı portakal dilimleri ve pasta süsleri ile süsleyelim. Dilediğiniz gibi Hindistan cevizi, pasta süsü, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Küçük incilerimizden de ekleyelim.
Dilediğiniz pasta süsüyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastamızı pasta süsleriyle süsledik. Çok güzel oldu. Şahane bir tatlı. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.